İstanbul Üsküdar'da gezerken yine değerli bir ablamızla birlikteyiz. Ablamızı görünce dedik size de bir mikrofon tutalım. Siz de bir tanıyalım önce. Kendinizi bize bir tanıtır mısınız?
Huri Öztürk, Musullu köyündenim.
Evet.
Burada oturuyoruz İstanbul'da.
İstanbul'a niye göçtünüz?
İş imkanı için. İşimiz yoktu, onun için göçtük.
Yani köyde çiftçilik yaparken falan yeterli değil miydi hayvancılık?
Yok, yeterli değil bizim arazi falan yeterli olmadığı için buraya gelmeyi düşündük.
Evet. Peki bu kararı nasıl almıştınız o zaman?
Kararı beyimle beraber aldık.
Evet.
Buraya gelmek için.
Kaç yıl oldu buraya göçen?
Sigorta için geldik.
Evet.
83, 84'te geldik, 85'te geldik.
85 yılında geldiniz.
Kızım ufaktı.
Evet, yani 35 yıl falan oldu.
Oldu. 84-85 yıllarında geldik buraya.
Peki memlekete gidip geliyor musunuz?
Te çoktan gidemedim. Gitsem de yani rahat edemiyorum. Yerimiz yok, evimiz yok. Olmadığı için. Tercih akrabalar da var da kimseyi sıkıntıya sokmak istemem.
Akrabalar? Evet.
Kendi evin olmayınca insan rahat edemiyor.
Doğru.
Ondan dolayı.
Doğru. Peki oradaki akrabalar görüşüyor musun telefonlarda falan?
Hepsi buradalar. Abilerim, ablalarım. Abim, bir tane abim var. Abim burada, ablalarım burada. Görüşürüm. Arkadaşlarıma telefon ediyorum. Onlar geliyor, biz gidiyoruz. Öyle.
Peki telefonda sıkıntı yaşandığı söyleniyor. Siz yaşıyor musunuz?
Doğru. Benim hattım Turkcell olduğu için benimki başka şey çekmiyor. Konuşamıyoruz.
Evet. Peki bu telefonlarla ilgili Tokat'ta şu an bir halkımızın bir isteği var valimizden falan. Bununla ilgili siz bir mesaj göndermek ister misiniz?
Göndermek isterim. Bizim köyde öyle bir imkan tanınsın ama insanlara zarar vermeyecek, kanser falan ediyormuş. Öyle etmeyecek bir yere konsun. Daha iyi olur.
Peki bize ayırdığınız zaman için çok teşekkür ederim efendim.
Derim, ne demek? Ben de teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Sağ olun, hayırlı günler.
İyi günler size. Hoşça kalın.